Kızım nerede?
Eğer benimle gelirseniz o ölmüş lanet olası!
Nerede o? Nerede? Onu buldunuz.
Hayır, onu bulamadım. Bayan Pratt. Bu rapor Kaiser William Hastanesi'nden kocanızın resmi olarak öldüğü yer. Bu doğru değil mi?
Evet.
Kızınız da oraya götürülmüş.
Hayır. Olay olduğunda orada değildi. Dadısıyla birlikteydi.
Bayan Pratt, oradaki morg yöneticisine göre kızınız Julia iç yaralanmadan dolayı saat 14.38'de vefat etmiş. Onu da yanında götürmüş. Öyle değil mi?
Hayır. Orada bile değildi. Parktaydı. Parktaydı. Orada bile değildi. Orada bile değildi. Delisiniz. Hepiniz delisiniz.
Uçağa hiç binmedi.
Hayır. Onu uçağa ben taşıdım.
Bayan Pratt, ne kadar üzgün olduğumu anlatamam.
O çok korkmuş olmalı.
Ama esas sorumluluğum bu yolcuların güvenliği ve kimsenin durumları ne kadar trajik olursa bunu tehlikeye atmasına izin veremem.
Nerede olduğunu bilemiyordur.
Hava güvenliğimiz koltuğunuza kadar eşlik edecek. Bay Carson,
Evet, ne yapıyoruz? Bir daha.
onu koltuğuna götürün.
Aferin sana. Bırak şimdi tekstini.
Teşekkür ederim.
Bravo. Bravo.
Teşekkür ederim.
Şimdi dışarı çıkıyoruz. Bir daha. Başka arkadaşımızı çağıracağız.